Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Kusuruma bakmayın, şu an misafir tuvaletinden açılış yapmak zorundayım. Sabahki çobanlığımdan sonra şu anki prensesliğim <laughs> şaka mı? Maalesef dışarıda hava kötü olduğu için evin hiçbir yerinde doğru düzgün ışık yok. Bizim evin de kötülüğü orada arkadaşlar. Maalesef camlarımız küçük olduğu için evin içi çok aydınlanmıyor. O yüzden evin en güzel ışık alan yeri burası olduğu için şu an sizlere buradan açılış yapıyorum. Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. 35 yaşına girdim ben bugün. Ve şu anda önce Yusuf Selim'i alacağız. Hazırlandım, çıkacağım. Bugün biraz uzun bir gün olacak gibi. Eşim sabah kahvaltı hazırlamış. Ben Yusuf Selim'i bırakıp gelmeye onunla beraber kahvaltı yaptık. Şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Dışarıda birkaç işlerim var. Maalesef pazartesi bugün de, yani doğum gününüz de olsa işiniz varsa onları yapmak zorundasınız. Önce dışarıdaki işlerimi halledeceğim Yusuf Selim'i aldıktan sonra. Daha sonra da yani evden fazla uzaklaşmak istemedim. Çünkü her an Yusuf Selim için arayabilirlerdi. Mehmet Ali de dışarıda. O yüzden fazla evden uzaklaşamadım bugün. Sabahtan halledemedim. Şimdi Yusuf Selim'i alacağım. Ondan sonra Yusuf Selim'le bir iki işlerimi halledeceğim. Daha sonra da Hifa'yı aldıktan sonra çocuklarımla birazcık dışarıya çıkmak istiyorum arkadaşlar. Çocuklar üzülüyorlar böyle. Hifa çok üzülüyor. Anne senin doğum günü, sen bizim için hep güzel sürprizler yapıyorsun ama senin doğum gününü hiç kutlayamıyoruz diye Hifa çok üzülüyor. O yüzden onu da gönlünü kırmak istemedim. Onunla beraber birazcık dışarıya çıkacağız. Yani öyle bir niyetimiz var. Akşam da belki arkadaşı gelecek. Yani bakalım ne kadar güzel geçirebilirsek o kadar güzel geçirmeye çalışacağız bugünü. Şimdi ben çıkıyorum arkadaşlar. Yusuf Selim'in alınma saati geldi. Evimi temizledim. O yönden çok mutluyum. Yani evim temiz. O yüzden şimdi gönül rahatlığıyla da dışarıya çıkabilirim. Birazdan görüşürüz. Şöyle çıkmadan sizlere kıyafetimi de göstereyim. Şöyle bir kumaş pantolon, üzerine de böyle bir gömlek giydim arkadaşlar. Nasıl olmuşum? <laughs> Doğum günüme yaraşır bir kıyafet olmuş mu sizce? Anneciğim. Aslanım. Ne yaptın annem? İyi misin? Güzel geçti mi günün?
Ja. Ja.
Çok mutlu oldum.
Anne.
Senin fotoğrafını da yarın asacaklarmış, biliyor musun? Bekleyelim bakalım.
Ja.
Tamam.
Ja.
Hadi gidelim mi? Hadi gidelim.
Anne bak.
Evet. Hadi.
Da.
Ya senin de var aynı. Arkadaşlar eve geldik. O kadar sıcak ki dışarısı. Yusuf Selim'in bir yerden sonra hem ceketini hem kazağını çıkarttık. Elim kolum dolu, slipim bitmişti. Kaç gündür sleepy sleepy deyip duruyorum. Artık hemen bir de Türk bakkalına uğradık. Sleepy aldık. Annemle buluştuk. Annem aslında bana sabah dedi ki gel beraber çarşıya gidelim dedi. Ben de eve geldim. Mehmet Ali öyle kahvaltı hazırlamış falan. Unuttum gittim arkadaşlar. Meğerse sabah kahvaltı yapalım diye.
Öyle niyetlenmiş annem de artık olmadı yani. Neyse dedim. <laughs> Ismarlamış kadar oldum bana bir kahvaltı. Yani şimdi eve geldik, Hifa da evde. Hadi bas bakalım. Heh, bas. Bu arada ayakkabı da ayağımı vurdu. O kadar sinir oldum ki. Şu geçen sene aldığım bir ayakkabılarım vardı ya şöyle. Üzerime uyuyor diye onları giymiştim ama çok pişman oldum. Neredeyse yani orada bir yerden sonra gezemez olduk. Evet. <laughs> Öylelikle bir eve geldik bakalım.
Ya.
Prenseslikten anneliğe şey yapıyorum şu anda.
Apaka.
Hadi gel. Değişiyorum şu anda.
Ya apaka.
Zile bas bakayım. Hifa evde, açsın bize kapıyı. Ay şu camı da silmedim arkadaşlar. Yağmur yağdı ya, şu hale bakın.
Hey anne.
Silmem lazım.
Anne bak.
Evet ve yine bizim evin etrafını uğur böcekleri sarmış. Arkadaşlar bu neyden oluyor ben hiç anlamıyorum. Evimizin etrafı bildiğiniz uğur böceği dolu.
Anne bu ne?
Havada hakikaten mis. Anneciğim bastın mı zile Yusuf Selim?
Evet ya.
Hifa'ya da tembih etmiştim. Postacı da gelse sakın kapıyı açma diye. Annem biziz.
Merhaba.
<laughs> Ne yaptın kız?
Ne yapayım?
Yusuf Selim'e bir yardım etsene. Ayakkabıları şey, büyük ayakkabı. Arkadaşlar biraz önce Mehmet Ali aradı. Yemek hazırlama ben geliyorum diye. Ay zile basmayı unuttum. Yemek hazırlama ben geliyorum diye bakalım. Ben de tam çamaşır dürüyordum. Kim acaba gelen?
Zweiter Stock. Ja. Yabancı. Kim bu acaba? Durun bakayım. Ben de diyorum kendisi <laughs> nasıl gelecek? Yemek sipariş etmiş. Allah'ım ya Rabbim. Durun bakayım bir açalım ne gelmiş. Evet canlarım, ciğerlerim, canım arkadaşlarım. Bugünü de böylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Mehmet Ali sağ olsun yemek siparişi vermiş. Ben de o gelecek sandım ama neyse <laughs> sağ olsun. Sen yorulma diye bir de bugün <laughs> zaten ben de yokum sen de şey yapma diye yemek siparişi vermiş sağ olsun. Her zaman yemek siparişi verdiğimiz bir Çin restoranı vardı bizim burada yakınlarda. Oradan sipariş vermiş. Çocuklarla karnımızı güzelce doyurduk. Onun hakkını da kenara koyduk. Kendine fazla fazla sipariş <laughs> vermiş. Kendini de düşünmüş. Biliyor çünkü, yoksa bir de şimdi ona yemek yapacağım. Yani onunkileri de kenara koyduk. Şimdi çocuklarla oyun akşamı yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi çocuklarla oyun akşamı yapacağız. Hifa oyunları getiriyor. Ondan sonra da çocukları yatırdıktan sonra birazcık dizi keyfi yapacağım. Bugün pazartesi benim <laughs> dizim var arkadaşlar. Onun için çok da fazla da bir şey yapmak istemiyorum. Çamaşırlar da orada yarım kaldı. Biraz oyun oynayalım. Sonra daha ben çamaşırlara gitmem lazım. Annelik devam arkadaşlar. Doğum günün olsun. Dünya da yıkılsa annelik devam. Ondan maalesef rapor alma durumunuz yok. Neyse. Çok şükür elhamdülillah her günümüze şükür arkadaşlar. Buna da Allah en kötü günümüz böyle olsun inşallah. Yani evet, bizlerden bu akşamlık bu kadar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bugünkü videomuz biraz kısa olmuş olabilir ama günüm gerçekten telefonda geçti biraz da çocuklarla derken. Efendim. Evet, günümüz biraz çocuklarla biraz telefonda derken böylece geçmiş gitmiş oldu. Bizlerden bu akşamlık da bu kadar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.